on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Harika.
Saklambaç, sol, sobe.
Hadi bul onları.
Neredesiniz? Beyler neredesiniz? Oradasınız! Sobe! Ya! İsmail koş!
Hadi aa, Poyraz nerede Aras? Poyraz'ı da bul. Aras, Poyraz nerede? Poyraz'ı bulmadın.
Burası! Onu buldum zaten.
Buldun mu? Bak buradadır.
Evet buldum. Zaten buldum. Poyraz nerede?
Poyraz git sobe yap. Git sobe yap. Koş koş koş.
Koş koş. Buradasın.
Sobe.
Sobe. Sobe, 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 sobe. Sobe. Sobe.